Ne yaptım? Kale yaptım. Kule yaptım baba defterimi.
Evet. Aferin sana.
Bak. Bak.
Eyvah.
Evet hadi ne yapıyorsunuz bir anlatın bana şimdi.
Bir şey diyeceğim baba, sonunda sana beraber bir soru soralım. Yanlış bilirsen yüzünü şey yapalım. O kameraya bundan fırlatırız. O yüzden şeyini tak bence, korumanı tak.
Ha, atmak yok öyle, boya atmak. Salonda oturuyoruz.
Hayır, boyayacağız kamerayı.
Boya, kamerayı boyamayacaksın. Ne demek boyayacağız ya Maya? Hayır.
Bayağı.
Kamerayı niye boyuyoruz?
Tamam, soruyorum.
Bir dakika, ne oldu, ne yaptığımızı bir anlatın ya. Nilce ile beraberiz.
Arkadaşlar, e, Nilce ile beraber yarınki fen sınavımız için çalışıyoruz.
Fren mi?
Fen, fen sınavı için çalışıyoruz. Çalışırken de birbirimize soru soracağız.
Evet. Cezalı fen çalışma yapmaya karar verdik. Yanlış cevap vereni soru soran boyayacak. Sırayla da soru soracaklar. Şimdi Maya zor bir soru bulmaya <laughs> çalışıyor. Ya da soruları ben mi sorsam acaba?
Hayır hayır, ben soruyorum.
Sırayla birbirimize soracaksınız.
Soruyorum. Hazır mısın Nilce'cim?
Nilce hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Işık kirliliği hakkında sorumuz geliyor hanımefendi. Sorun, araçların uzun farlarını sürekli açık tutması. Gece görünüşü gece gece görünüşünü engellediğinden kazalara neden oluyor. Çözümü ne olabilir?
Gece görüşü olmasın o.
Bir dakika. En başta okurum.
Gece görüşünü engelledi.
Bir düzgün okusana ya. Ben bile anlamadım ya.
Evet.
Nilce ne yapsın?
Araçların uzun farlarını sürekli açık tutması, gece görünüşünü
Gece görüşünü. Gece görüşünü. Görüş.
görüşünü engellediğinden kazalara neden oluyor. Bunun çözümü ne olabilir Nilce Hanım? Bir dakika, parmağımı hazırlayayım.
Ee, kaç?
Bir hakkın var.
Ee,
Ha, otuz saniyesi var cevap verebilmek için.
tamam.
otuz.
Ee, kaç tane şey söyleyebilirim? Yani bir ee,
İstediğin kadar. yirmi sekiz. yirmi dört.
Ben sayıyorum. Sen sayma.
şey <laughs> nasıl anlatayım şimdi? Ee, daha az daha az aç e, şey farları daha az açayım.
Son yirmi saniye.
Ama o bildiğin açılıyor.
Son on saniye.
Hayır. Of. Bilmiyorum. Baya.
beş, dört. Bilmiyor musun?
Ya ne diyeyim ki?
iki, bir, sıfır.
Getir burnunu.
Ya.
<laughs> Evet, sıra Nilce'de.
Şimdi sen bana soru sor.
Nilce güzel bir soru sor.
Evet, ben sana öyle bir soru soracağım. Sana öyle bir soru soracağım ki.
Güzel bir soru sor. <laughs> Peki Maya neymiş cevap? Cevap neydi?
Cevabı bilmiyor.
Boyar mısın? Kendi sorduğun sorunun...
Hayır, hayır, hayır biliyorum, cevabını
Ay.
Aa.
biliyorum.
Biliyorsan söyle.
Evet, cevabı şu. Bir, eğer çok uzun far varsa ve senin gözüne kadar geliyorsa şöyle bir şey yapabilirsin. Hmm, nasıl desem, özellikle özel cam yapılabilir. Fazla ışık farlar geldiği zaman gözünü çok ağrıtmayacak bir şekilde ama hem önünü görebileceğin camlar tasarlanabilir.
Peki şeyde ne yazıyor?
Yazmıyor ki, bizim konumuzlardan biri Emine Öğretmen
Yazmıyor.
Konulardan.
ama yaptırmadı o sayfayı.
Ha. Emine öğretmenin yaptırmadığın sayfadan mı sordun çocuğa?
Ama zor soru sorabilirsin dedin.
Evet ama çalış, yani yarın sınavda sorulacak yerlerden.
Oradan soracaktım.
Tamam, sen bir boyanmayı hak ettin.
Oo.
Çalışmayacağınız yerden sormuş boya.
Ya çalışacağımız yerden sordum.
Yani ya orayı sınavda var mı orası?
Işık kaynakları.
Hayır ama orası Emine öğretmen yaptırmadı dedin. Oynayıp durma. Oynayıp durma. Boya Nilce, boyama hakkı veriyorum sana.
Maya?
Ama sen zaten boyamıştın önceden.
Evet.
Ya.
O başka bir şey. Tamam, devam ediyoruz. Evet Nilce, soru sorma sırası sende.
Soruyorum. Emine öğretmenin yaptırdığı bir yerden.
Al, elinizi arada bunu silebilirsiniz. Evet, sınavda çıkacak sorular.
Ya bir de <laughs> ıslak mendil şey yap.
Al.
Al sen de bir tane kendine.
E, tamam.
Islak mendilimiz var.
Şey, Emine öğretmenin yaptı, e, yaptırdığı bize değil mi?
Kavga ederken. Evet.
Evet, sürüyorum bakalım.
Nece burnunda seni dikkate alamıyorum.
Ya.
Ya sesten soruyorsun değil mi? Yapmış mıyız?
Yapmışız galiba.
Bir babama göster. Yapmış mıyız, yapmamış mıyız?
Ya bana ne gösteriyorsunuz? Bakayım. Evet, hazır mısın Nilce?
Bir dakika.
Hadi sor bakalım.
Evet. İlk, ilk ses kaydı bal mumundan bir silindir üzerin, üzerine kaydedilmiştir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi sen doğru cevap veren diğerini boyayabiliyor bu arada. Boyayabilirsin Nilce'yi. <laughs> Tamam. Hadi Maya.
Neden?
<laughs> Hadi Maya sor bakalım. Ama elinle öyle nasıl? Ya ellerini boyayıp duruyorsun. Şimdi nasıl kitap defterin sayfasını açacaksın?
Göz...
Temizler misin ellerini?
Buyur.
Allah. Bir tane bir kapı açık.
Ben de bir tane alabilir miyim?
Ay yanlış şey almış.
Ha? Ah. Ay.
Bir tane daha peçete versene.
Gözüm gitti.
Ah. Verir misin?
Verir misin lütfen?
Hah.
Gözüm azıcık iğrenç.
Evet, parmaklarımızı boş yere kirletmiyoruz. Bir tane parmağımızı kullanıyoruz. O parmağımıza da boyuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım biraz hızlanın.
Tamam. Ay azıcık boyandı.
Nilce hadi bil bunu da boya. Maya'yı.
Aynen.
<laughs>
Boyamak istiyorum.
Tamam.
Maya kolay soru. <laughs>
Bu arada otuz saniyede soru bulman lazım. Son on beş saniye.
O, hoparlör, hayır pardon, ultrason ne işe yarar?
Ultrason bebeğin sağlıklı olup olmadığını, e,
Ama ses kaynağı açısından.
Nasıl?
Ses kaynağı açısından ne işe yarar? Yazdırdığı bir bölüm gösterebilirim.
Ses kaynağı açısından.
Ne işe yarar değil mi? Nasıl çalışır mı?
Ses şeyinden mesela...
Ultrason nasıl çalışır?
Evet, ses yani.
Nedir?
Ultrason nedir mi?
Evet.
Ultrason, e, annenin karnındaki e, bebeğin sağlıklı olup olmadığını, ses dalgalarını tam olarak bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet Maya, boyayabilirsin.
Niye Maya? Maya lütfen çok boyama. Yüzüm berbat oldu.
<laughs> Az boya. Yıkacaksınız, bir şey olmaz. Evet. Az, abartma.
Berbat.
Alnına mesela doğru gidebilirsin. Niye hep aynı tarafa gidiyorsun? Ee, Yanlış demiştik. Ha, boyadın sen değil mi?
Boyadım şimdi ben.
Tamam. Evet.
Çok zor. Çok zor.
Peki sorunun cevabını alalım. Sorunun cevabını alalım.
Ha, cevabını alayım.
Maya, sorunun cevabını söyle.
Ha, derken mi? Ses dalgaları yaya, ses dalgaları vererek mide, hani yarasalar var ya, ses yani dalgalar şeyle e, ne dalgasıydı?
Bir de konuşabilsen. <laughs> Ne güzel olur.
Ses dalgaları yayarak e, midenin içindeki cisme çarpıp geliyor ve cismi ekranda görüntülüyor.
Çok doğru söyledin ama mide değil sadece. Herhangi bir şey.
Her şey.
Ultrason esas ismi de ultrasound zaten.
Evet.
Ses yani.
Soruyorum.
Sor bakalım. Çok heyecanla bekliyorum. Maya'yı boyamanı istiyorum. Evet.
Fonografı Thomas Alva Edison icat etmiştir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru mu? <laughs> Çok eğlendi. Boya. İşte hayır hayır hayır. Hayır bir dakika. Bu kadar e, doğru bildiğine bu kadar sevinmemen lazım. Daha cool olman lazım. O yüzden boyatıyorum. <laughs>
Saçını, alnını çek.
Hayır. Hayır ya, hayır. Haksızlık. Kazandım. O zaman ben de...
Kazandın değil. Soruyu doğru bildin ama fazla böbürlendin. Çok şey yaptın. Ha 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 yaptın. O yüzden ceza olarak e, şimdi boyanı. <laughs>
Çek. Saçını çek.
Voley. <laughs> Çok güzel boyadı. <laughs> Tamam hadi.
Ben şimdi seni bir boyayacağım
Ya eyvah, o kadar
Evet evet eyvah.
şöyle.
yapma.
Hadi bakalım.
Dur. Allah'ım korkuyorum.
Bu arada Nilce sen pek çalışmamışsın gibi hissediyorum ben.
İnşallah.
Soruları fazla boyandın sen yani. <laughs> Evet hadi bakalım Maya.
Ya.
Oku.
Evet, sorumuz
Ya.
Evet.
geliyor.
otuz saniyen var soru bulmak için.
Lütfen doğru cevap vereyim.
yirmi beş.
Şey, bana fonog- fonograf aletini kısaca anlat.
Ya kızcağız sana bir şey doğru mu yanlış mı diye basit şeyler soruyor. Sen yok ultrasonu anlat. Yok fonografı anlat. Fonograf ne? Ben bile bilmiyorum. Fonogram.
Fonograf seslerin gel
Ha, fonograf. Ha tamam.
gerektikçe em, tekrarlanma.
Sen daha okuyamıyorsun bile. Kız nasıl anlatsın?
Kendi yazımı okuyamıyorum.
Kendi, kendi yazısını okuyamıyor.
Kendi yazını okuyamıyorsun.
Tekrarlanmasını sağlayan sağlay
Ne yapmayı sağlayan?
em, tekrarlanmasını sağlamak amacıyla geliştirilen ilk em, ses cihazlarıdır.
Ya başka soru sor, anladık. Başka soru sor.
Tamam, başka soru sor. Hadi. Ha
Hmm, benim
Onu
boya.
tuvaletim geldi.
boyayalım mı?
Ha?
Ona boy...
Tuvaletim geldi.
Ona boy... Hayır ya.
Sen sana defteri versem sen benim yerimin...
Ha olmaz o. Hadi git gel, bekleyelim seni ama çabuk.
Ben seni
Tamam.
Çabuk ol.
yüzündekileri çıkarma ayrıca.
Hayır.
Hayır, çıkarması yasak. Maya çok mutlu çünkü benim burnumu boyadı. <laughs> Derdi oymuş, tuvaleti yokmuş yani. Kandırdın beni. Evet, şimdi ben soruyorum. Siz cevap vereceksiniz.
Başla bakalım.
Başladım boya.
Maya, sana soruyorum. Polis radarları otoyolda hareket eden araçların hız denetimlerinin yapılmasında kullanılan bir ses teknolojisi üründür. Doğru mu yanlış mı?